Rüyada renkli balık görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada renkli balık görmek. Rüyada renkli balık görmek rengine göre farklı şekilde yorumlanır. Rüyada siyah balık görmek yakında elinize hayırlı olmayan veya haram olan bir mal geçeceğine ve bu nedenle de sıkıntı yaşayacağınıza, kırmızı balık sevgi ve aşk ilişkisine, bir gönül macerasına, bekarlar için evliliğe, evliler için eşi ile yaşayacağı güzel zamanlara, sarı balık hastalığa, kısa zamanda sizin veya çevrenizden bir kişinin yaşayacağı bir rahatsızlığa, yeşil balık dini anlamda vecibelerini yerine getiren ve güzel ahlaka sahip olan bir kimseye işaret etmektedir. Rüyada balıklarla konuşmak. Sağlam konuma sahip bir kişinin sırlarına ortak olacağınıza işaret eder. Ayrıca rüyada balıklarla konuşan kimseye hiç beklemediği bir zamanda çok büyük bir nimet ulaşır ve rüya sahibi özellikle maddi anlamda çok büyük bir hayra erişir. Rüyada balıklarla konuşmak bazen de deniz yolculuğuna çıkmaya ve bu yolculuğun o kimseye çok büyük hayır ve güzellik getirmesine işarettir. Rüyada balıklarla uyumak. Rüyasında balıklarla birlikte uyuduğunu gören kişi boğulma tehlikesi atlatır veya bazı işleri bozularak zarar eder. Balıklarla uyumak bazen de kişinin çıkmak istediği yolculuğa başına gelecek bir olay neticesinde içinden çıkamayacağına, bu nedenle de kederleneceğine delalettir. Rüyada balık yemek. Rüyasında balık yiyen kişi hayırlı bir kısmete sahip olur. Bu rüya bereketin ve bolluğun habercisidir. Eğer yediğiniz balık tatlı ve lezzetli ise elinizde çok miktarda mal ve para geçer. Her anlamda bolluk içinde geçecek bir sene yaşarsınız. Yenilen balık acı veya tatsızsa hayırlı olmayan bir kazanç veya mal elde edersiniz. Rüyada balıklara yem atmak. Rüyasında balıklara yem attığını ve onların da iştahla bu yemleri yediğini gören kişinin hanesine Allah tarafından birçok nimet ulaşır ve bolluk içinde bir ömür sürerler. Bazen de bu rüya gören kişinin neslinden gelecek kuvvetli kişilere işarettir.